Daha dokuzuncu sınıfken birini gördüm. İlk başlarda hiç dikkatimi çekmedi. Sonradan sonra böyle gördükçe alışmaya başladım ve sürekli görmek istedim. Ve uzaktan sadece bir gülümsemesini fark ettim. Bana doğru bakıp bir gülüşünü fark ettim. Ve o an dedim ki ne kadar güzel gözleri var, ne kadar güzel bakıyor dedim kendi kendime ve küçük bir hoşlantı başladı bende. Hatta sapıklık başladı. Böyle çocuğu okul çıkışı takip etmeye falan çalıştım. İsmini falan bulmaya çalıştım. Okullarımız yakın olduğu için her çıkışta bir ders erken çıkıp çocuğu takip ediyordum. Bir nevi sapıklık yapıyordum.
Bir dakika dur, sana bir etiket yazmamız lazım.
Sonra günler geçtikçe işte <laughs>
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hashtag oluşturacağız sana. Hashtag'in ne? Dur ben yazayım hemen. Hashtag'in ne?
saplantılı bence.
Nasıl, nasıl yani ya saplantılı?
<laughs>
Saplan...
Yani saplantılı aşık, sapık gibi.
Saplantılı yazdım.
Tamam, saplantılı.
Evet, saplantılı.
<laughs> Sürekli takip ediyordum. Sonra pes ettim. Çünkü bir müddet sonra sıkmaya başladı ve onu da görmemeye başladı. Bir yıl geçti aradan ve arkadaş çevresi sayesinde dolaylı yoldan da olsak tekrar karşılaştık ve arkadaş olduk. Dört yıl boyunca çok güzel bir arkadaşlığımız oldu. Benle dertini paylaştı, neşesini paylaştı. Her gün okul çıkışı buluşup gezmeye başladık. Çok eğlendik falan derken beşinci yılımızda aramızda bir ilişki yaşandı ve birbirimize aşık olduğumuzu söyleyip ilişkiyi başlattık. Bu ilişki sürecinde yedi aylık bir ilişki süreci bu. Bu yedi ay içinde zaten ilk dördüncü ayında beni ailesiyle tanıştırdı. Böyle sanki ciddiyeti varmış gibi işin. Küçüğüz ama yani yaşımız ufak ama beni ailesiyle tanıştırdı. Bu çok hoşuma gitti. Annesiyle, teyzesiyle, babasıyla, ablasıyla işte kim varsa tanıştım. Her şey böyle yavaş yavaş değişmeye başladı. Bana karşı çok değişmeye başladı. Mesajlarıma cevap vermemeye başladı bir müddet sonra. Soğuk davranmaya başladı ama buluştuğumuzda hiçbir şey yok. Sadece bir şeyler saklıyordu ve ben bunun farkına vardım bir müddet sonra. Instagram'ına bakmak istediğim zaman her seferinde bir bahane buluyordu. Telefonun şifresini değiştiriyordu ya da vermemek için bin bir türlü takla atıyordu yani. Bahane arıyordu. Hesabına gizli bir şekilde giriş yaptım. Yani hesabına bir nevi çaldım gibi bir şey. Eski kız arkadaşıyla olan konuşmalarını okudum ya da işte benle beraberken başka kızları sordurttuğunu öğrendim. Ona rağmen sesimi çıkarmadım işte. Bunları öğrendiğimi bildiğimi söylemedim. Çünkü bir hata dedim. O beni seviyor diye düşündüm.
Çünkü sen çünkü sen saplantılısın.
Sonra işte malım.
Yok mal değilsin.
Malım.
Yok yok mal değilsin. Saplantılısın sen.
Bu yedi ay içinde biz dört kere ayrıldık ve o dört kere ayrılmanın bir gün sonrasında da kendi gelip ben sensiz yapamıyorum dedi ve barıştık. Her seferinde böyle oldu. Gidip gidip kendi geldi. Gidip ve kendi geldi. Ben hiçbir zaman zorlamadım ama sevdiğimi de belli ettim. Bırakmayacağımı da biliyordu yani. Saplantılığımı belli ettim. Ve son ayrıldığımız çok kötü bitti. Keşke yapmasaydım diyeceğim şeyleri yaptım. Ben bu bugüne kadar hayatımda asla yapmayacağım dediğim şeyleri yaptım onunla. Yapmayacağım, paylaşmayacağım dediğim şeyleri, özelimi paylaştım, yaptım ve gerçekten pişmanım.
Şimdi sana çat diye bir soru soruyorum. Ailesiyle ailesiyle tanıştırdı seni.
Pişmanlığın ne?
Sürekli her ayrıldığında kendi geldi döndü.
Hı hı.
Ama bu son ayrıldığınızda, bak buraya şekilde çizdim.
Evet.
Son ayrıldığınızda bir daha sana geri dönmedi. Peki Bu son ayrıldığınızda ortada bu çizgi var ya, bu ortadaki çizgi ne oldu da artık sana geri dönmüyor?
Uzun bir süre oldu ve hala dönmedi.
Ne yaşadınız?
Belki çok sıkmışımdır diye düşünüyorum ama hiçbir şeyimiz yoktu bir ay önce. Benim ailem şehir dışına gitmek zorunda kaldı. Mecburiyetten dolayı, sağlıktan dolayı. Pandemi sürecinde olduğumuz için ben de hastayım, evden çıkamıyordum. O da hafta sonu yasağı olduğu için git gel yapamıyordu.
Babuşçum, babuşçum, babuşçum sana bir şey soruyorum.
Cezalıdan, cezalardan ve yasaklardan dolayı. Efendim?
Bak iyi dinle beni. Diyorum ki öncesinde, bak öncesinde bu, sonrasında gelmiyor.
Tamam, oraya geleceğim. O çizgiye geleceğim işte.
Bu ortada ne döndü, ne değişti? Bir şey oldu burada.
Ben de emin olun niye dönmediğini bilmiyorum ama büyük ihtimal başka biri olduğundan şüpheleniyorum. İlerleyen sürede siz de anlayacaksınız ne demek istediğimi.
Tamam, biz karışmayalım o zaman. Anlat, anlayalım.
Ben de biraz rahatsız olduğum için işimi kendim göremiyordum, işte yemek falan yapamıyordum. Ona söyledim bu durumu. O da çıktı geldi. Üç gün boyunca benimle aynı evde kaldı. Yemek de yaptı. Sürekli böyle başımda durdu. Gece uyumadı. Ateşimi düşürmeye çalıştı. Evi temizledi. Bir sürü yardım etti. O süre zarfında hiçbir şekilde bana dokunmaya bile kalkmadı. Dokunabilecek olsa üç gün uzun bir süre yapabilirdi. Ama yapmadı. Normalde bu biraz duygusuz bir insan. Yani arayıp da seni özledim, seni seviyorum gibi cümleler kuran biri değil. Yani öküz. Bir nevi öküz. Üç günlük dönemden sonra dördüncü gün beni aradı. Ne yapıyorsun dedi, iyi misin dedi. İyiyim dedim. İşten çıktım dedim. İyi dedi, direkt bize gel o zaman dedi. Seni çok özledim dedi. Bu beni çok şaşırttı. Seni çok özledim demesi beni çok şaşırttı. Çünkü hiç bu kelimeleri kuran biri değil. Böyle sarılıyor, öpüyor, kokluyor. Yani yapmayacağı hareketler yapıyor. Böyle şeyler saklıyor demiştim ya. Sürekli soğuk davranmaya başlamış. O insan gitti. Yerine böyle romantik, mutlu, sevecen, güler yüzlü bir insan geldi. Bir anda böyle döndü. Tekrardan farklı bir insana dönüştü.
Alkollü müydü acaba?
Yok hayır, alkol kullanan biri değil.
Ne oldu bu mübareğe o zaman artık? Artık gelelim Sadete.
O mübareği her şey çok güzel. Sürekli her gün tekrar tekrar buluşmaya başladık. Ben işten erken çıkıyorum, izin alıyorum, buluşup geziyoruz, yürüyüş yapıyoruz. Eve bırakıyor beni. Sonra kendi eve dönüyor. Benim doğum günüm yaklaştı. Bir plan yaptık. Böyle baş başa kutlayacağız diye. Bir ev ayarlayacağız, baş başa kutlayacağız. İşte sabahtan akşama kadar. Ve biz o gün alkol falan ayarladık işte. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye planlar. İkimiz de ilk defa alkol alacağımız bir gündü. Yani bugüne kadar ağzımıza sürmedik. Yani yapalım dedik. Ve o baş başa kaldığımızın ardından bir hata yaptık. Bir birliktelik yaşadık.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Son anlattığın üç dakikadır bunun olacağını biliyorum ama
Yani bir...
Abi ben buna çizdim zaten.
sadece seni bölmemek için söylemedim. En fazla bu kadar uzatabilirdin yani burayı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben işte burada çizdim. Bunu söyleseydim bu iş bu kadar uzamayacaktı yani.
Zaten çok belliydi yani böyle bir şey.
Sana diyorum ki bak ailesiyle tanıştırdı. Kendi geldi sürekli.
Evet.
Ondan sonra araya bir şey oldu ve bu çocuk değişti.
Hı hı.
Sana diyorum ki ne oldu ne oldu? Sır gibi sakladım bunu buraya kadar.
Bilmiyorum. Ha evet, o birliktelik mi? Bence o değil. Bence başka bir problem var.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Çünkü o birliktelikten sonra bana kurduğu cümleyi size söyleyeyim mi?
Söyle.
Biz bir hata yaptık, arkadaş kalalım.
E tamam işte daha sen nasıl bir kafada, nasıl bir düşüncedesin?
Tamam işte.
Ben seni anlamadım ki sen çok
Ben hala işte inanamıyorum işte ben onu demeye çalışıyorum. Onu kabullenemiyorum. Çünkü biz birlikte olduk ve bana o kelime ben kabullenemiyorum orayı.
sen
Peki sen ne umutlarla birlikte oldun?
Kabul etmek istemiyorum.
Ne umutlarla birlikte oldun?
yani asıl soru ne biliyor musun?
Bir saniye durur musun?
Birlikte olduktan sonra ne hayal ediyordun?
Bilmiyorum, devam edeceğimizi düşünüyordum. Her şey daha güzel olacak diyordum.
Yani ona olan güvencim daha çok artacak, onun bana olan güvenci daha çok artacak diye düşündüm. Ki yanılmışım yani.
Yani evlenme vaadi mi vardı ortada?
Onun sadece düşündüğü cinsel
Seninle evleneceğini mi düşünüyordun böyle bir şey olduğu zaman?
ilişkilerimizin olacağını düşünüyordum.
Evleneceğim diye birlikte olmazsın. Birliktelik senin için önemlidir ya da önemsizdir. Ki önemli ki şu an bunu dert edinmişsin ki bizimle konuşuyorsun. Abi bu senin için bu kadar önemliyse ya da önemli olan kim varsa bu videoyu izleyen bunu yapmasın. Bu şöyle bir şey değil. Ben bunu yapıyorum, evleneceğiz. Ya evlenmeyebilirsin yani. Bunu sen sadece sevdiğin bir insanla paylaşır mısın, paylaşmaz mısın? Ya bunu düşünmen gerekiyor. Yani bunu yaptık diye evleneceğiz diye bir kaydı da yok.
Sevdiğim bir insan olduğu için bunu yaptım zaten.
Tamam, o zaman sıkıntı ne? Sevdiğin bir insanla yapmıştın. Şu an o insan seni bıraktı. O zaman bir sıkıntı yok ki. Ya güvenmeye gerek yok yani bu, bu şey değil. Ben sana bunu güvendiğim için seninle beraber bunu yapıyorum. Böyle bir kafa bana çok saçma geliyor yani.
Ki zaten
Bence bu konuda çok haksızsın yani. Ben öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum çünkü.
düşünce çok ergence bir düşünce. Diyorsun ki bu çocuk zaten dışarılardaydı. Hiç senin olmamış bir çocuktan bahsediyorsun. Sen onu seviyorsun ama verdiğin değeri sana vermiyor ki. Sen nasıl bu insandan?
Benim sevdiğim kadar onu beni sevmiyor. Bunu bana zaten yüzüme de söyledi.
E madem kızım seni sevmiyor.
Senin bana verdiğin sevgiyi ben sana veremem.
E madem seni sevmiyor, sen neden kalkıp en özel anını onunla yaşıyorsun? Öyle bir şey diyorsun ki bana. Abi diyorsun, bu bardağın içine bu zil girip çıkınca her şey değişecek, sihir olacak.
Aynen öyle.
Sen nasıl bir sihir bekledin ki birlikte olmaktan?
Ben düzelir dedim, değişir diye bekledim. Yani sürekli bir değişecek, beni sevecek düşüncesiyle bekledim.
Abi bu hap mı?
Beni sevmediğini bir nevi biliyordum.
Asıl böyle bir şey yaptıktan sonra biter ki zaten.
Abi sen böyle bir şey diyorsun ama şimdi. Hayır, normalde millet, insanlar birbirine bunu yaşayınca seviyor olsaydı herkes genel evde kadınlara aşık olurdu yani. Böyle bir düşünce tarzı yok.
Öyle bir sihir yok. Dünya üzerinde yok yani. Ki bu videoyu izleyip de bu şekilde düşünen birçok insan vardır. Erkekler çünkü bak ben hepinize söylüyorum teker teker. Ailesiyle tanıştırır, kendi gelir yalvarır, kapında yatar ağlar, bin bir tane çiçek alır, allem eder, kullem eder. Hollywood yıldızını getir abi. Bir erkeğin o çırpınışları var ya, o kızı elde etme çırpınışları. Orada yaptığı rolleri sana yemin ediyorum normal Hollywood yıldızı yapamaz. Bugün Brad Pitt'i getir oynayamaz. Ama istediğini elde edene kadar. Elde ettikten sonra da pırr uçtu. Ne oldu abi? Ben istediğimi elde ettim. Ben zaten o kızı sevmiyordum ki. Ben yaptım abi. Erkekliğini ispatlayacak. Hayır kendine.
Ama ben şunu düşünüyorum. Yani üç gün boyunca benimle aynı evde kalıp dokunmayan bir insan. Beş ay birlikteyiz ve bir kere bile olsun aynı evde zaman geçirdik. Sürekli oldu bu. Bir kere olan bir şey değil. Sürekli aynı evde zaman geçirdik ve baş başa kaldığımız çok zaman oldu. O zaman yapmayıp niye bunu denli bir gün yapsın yani?
Şimdi öncelikle
Zaman değil değil mi?
Niye böyle bir
şöyle bir şey var abi. O zaman yapmadı, bu zaman o öyle oldu falan diye bir şey yok. Yani Hatice değil, neticeye bakacaksın burada.
Ben de sana şöyle bir şey söyleyeyim. Belki koltuk altı kılları vardı. O an senin yanında çıkartamadı, hazır değildi. Belki başka bir yerinde kıl vardı. Kendini kendine kabul ettirememişti. Sonunu düşünüyordu. Ama bu en sonki olayda sonunu düşünmedi demek ki. Peki şimdi nerede ne yapıyor?
bir şüphem oldu bu birliktelikten sonra. Çünkü üçüncü haftaya girdik ve onu buna söylemem gerekiyordu ve ben bunu psikolojik danışmanıma söyledim. Psikologdan yardım alıyorum, destek alıyorum.
O şüphe neymiş?
Gebelik.
Gebelik.
Vatandaş ne dedi?
Bu şüphe vardı benim içimde ve bunu ona söylemem gerektiğini düşündüm ve psikoloğuma danıştım. O da dedi ki şu an aranız çok gergin dedi. Yani bu onu çok sinir edebilir ve aranızı daha kötü yapabilir. Ortamı yumuşatmaya çalış dedi. Ve ondan sonra dedi. Bir iki gün bekledi ortamın sakinleşmesini ve uygun bir dille söyledim. Ve söylediğimde bana verdiği tepki zaten çok iğrençti. Bu tepki ondan soğumama yetti. Çok az da olsa soğumama yetti.
Ne dedi sana?
Nerede?
O çocuğu düşürmemiz lazım dedi. Eğer varsa düşürmemiz lazım.
Yani çok.
Çıkmak yerine düşürmemiz lazım.
Sen ne bekliyordun ki abi? Ben anlamadım yani. Ben normal zaten bu ben
Onun hayalindeki ve şu an bazı izleyen bu hatayı yapanların, bu hatayı yapanların hayalini biliyor musun Altuğ?
İnşallah çocuğumuz olur.
Bak gerçekten kadın beyniyle erkek beyni çok farklı çalışıyor.
Abi ben kadın beyni de ben böyle çalıştığını düşünmüyorum yani.
Diyor ki abi hamile kalacağım ve karşımdaki insan beni kabul edecek. Abi karşındaki insan seni bunu yapmadan önce de kabul etmiyordu ki. Sen nerede yaşıyorsun?
Hayır, bak o sorun değil, tamam mı? O biz ona bakamayız. Daha işte ya kaç yaşındayız ki ben buna hazır değilim. Sen de anne olmaya hazır değilsin. Ve ailelerimize bunu nasıl açıklayacağız diye. Hani bunu seni ya da onu istemediğim için değil dedi. Sadece ailemize açıklayamayacağım bir durum. Arkasından sarılarak şunu dedi. Bunu biz yaptık, biz temizleyeceğiz. Bana sarılarak bu cümleyi kurdu.
E tamam işte.
Yapıyorsun tamam, temizleyeceğiz.
Bak senin kafan o kadar ambele olmuş ki bak şimdi ben bir şey, bir şey söyleyeyim.
Abi ne istiyor biliyor musun?
Senin kafan o kadar uçmuş ki yani. Bu adamın bir sarılmasına bir öpmesine falan filan senin kafanda uuu, uçuyor yani senin kafa.
Evet, evet.
Kelebekler uçuşuyor senin kafanda.
Çünkü gerçekten sevdiğim bir insan, böyle uğruna her şeyi yapabileceğim bir insan.
Sen bak bu şekilde sen bu şekilde bu kafayla bir bok yapamazsın. Net ben de sana bunu söylüyorum.
Yapamam.
Gir kafanı topla.
Farkındayım zaten.
Bir kafanı topla. Bir kendine gel. Bir daha yakından konuş yani öyle çocuk da bilmem nereye sara sarıldı bilmem ne yaptı falan.
Psikoloğunla daha yakından konuş.
Bunlar çok boş şeyler.
Onun sana sarılmasının nedeni zaten çocuğu aldırmak. Yoksa gidip ailene mailene söylesen o çocuk seninle evlenmek zorunda kalacak. Çocuğun isteyeceği en son şey belki de bu. O yüzden senin şu an huyuna gitmek zorunda.
Yok seni seviyorumlar bilmem neler.
İnşallah da böyle bir hamilelik yoktur ortada. Doğmamış bebeğin de canına mal olmazsınız yani. Boktan bir hata yüzünden. İnşallah da böyle bir şey yoktur. Ben bu olayın gelişimini takip etmek istiyorum. Eğer ki bu olayda ekstrem şeyler olursa benim söylediğim gibi...
Net ben de sana bir şey söyleyeyim mi?
Baba niye bağırıyorsun?
Net.
Neden bağırıyorsun?
Bak net ben kuruldum.
Vay mı geldi?
Net bir şey söyleyebilir miyim? Bak burada da bu şey ben ah buraya da yazıyorum.
Söyle.
Bak ben bordo berenin göğsüne yazıyorum.
Tamam.
Bu çocuk sana geri döner. Sen de bu çocukla aynı şekilde devam edersin kardeşim. Bunun da sonu hazin geliyor, hazin geliyor olur.
Zaten bu şekilde devam etmemesi için psikoloğa gidiyorum. Bir danışmanla konuşuyorum.
Evet senin evet senin kafanı toplaman.
Ve sizi arıyorum fikir almak için.
Evet senin kafanı toplaman lazım. Burada netiz. Psikoloğun zaten sana gerekli yönlendirmeleri yapacaktır ama benden sana bir abi tavsiyesi. Sana diyebileceğim tek şey bedenini kullandırmaman ve o çocuğa çok fazla yeltenmemen. Çünkü çocuğun zaten bence niyeti belliydi. En başından beri belliydi de fırsatını kolluyormuş demek ki timsah. Bu timsaha çok fazla yaklaşmamanı öneriyorum sana çünkü sen bayağı saf bir kızsın. Ne derse kanıyorsun ve kaptırıyorsun kendini. Eğer hamile değilsen ki inşallah değilsindir. Kafanı topla ve bu çocuktan uzaklaş.
Eğer hamileysen ailene mi söylersin, artık başka bir şey mi yaparsın, bunu psikoloğunla kendiniz karar verirsiniz. Ama bence bu çocuktan sana yar olmaz diyor ve izleyicilere söylemek istediğin son bir şey var mı?
Yani ne olursa olsun, nişanlı bile olsa bile benim yaptığım hatayı kimse yapmamaları lazım. Gerekirse düğüne bir gece kalsın yine yapmamaları lazım. Kızlıklarını bir aşk uğruna aşk için bırakmamaları lazım. Kendim de anladım ama çok geç anladım.
Ben şimdi söylüyorum, sen bunu önemseyen insanlar için söyledin. Ben de şunu şöyle düzeltmek istiyorum. Bir insanla evlenme umudu ile o insana bir şey verilmez. Bir insanla evleneceğim diye böyle bir şey yaşanmaz. Bir insanı seviyorsundur.
Çoğu kız düşüncede değil ama.
Senin için özel bir insandır. Bunu oradaki bir zar olarak nitelendirmiyorum. İlk ilişkindir ve ilk ilişkini sevdiğin bir insanla yaşamak istersin. Şayet önemli bir şeyse bu senin için, o zaman da bunu hiç yapma. Böyle vaatlere falan da kanma. Evlendikten sonra yap. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun efendim.
Bunu da yaptım diye, bir hata yaptım diye hiçbir zaman karalar bağlama, çünkü hayat devam ediyor. Yaptığım bir hatadır. Bir musibet bin nasihattan iyidir demişler. Varsın sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Kendine çok iyi bak.
Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol.
Buraya kadar izleyen bütün Bordo Bereli kardeşlerime çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Hepiniz iyi ki varsınız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Eyvallah.